neticesinde galip veya mağlup devletler sulh yolunu bulmuşlar, eğlenceler takip ederek sulhu kutlamışlardır. Fakat dünya kurulduğundan bugüne kadar bir kavganın sulhü olmamış. O da gelin kaynana kavgası. <laughs> oh, ortalık toz toprak içerisinde hanım oturmuş ellerini yapıyor. Ne yapacakmışım yani? El için değil ya kocam için süsleniyorum. <laughs> Sen şu süpürgeyi şöyle sil süpür bakayım ortalığı. Oo rica ederim. Ellerimi o pis süpürgenin koçanıyla harap edemem. Aa, edemem. Aman ya Rabbi, süpürgenin koçanıyla harap edemezmiş ellerini. Kadın kısmının eline ko süpürgenin koçanı yakışır. Benim canımı çok mu <laughs> Yeter, süpürmeyeceğim diyorum sana. Süpürmeyeceğim işte, süpürmeyeceğim. Çatlasan da patlasan da süpürmeyeceğim. <laughs> Senin süpürge saçlı karı seni. <laughs> Oh maşallah şimdi de oturmuş hüngür hüngür ağlıyor. Hadi oradan al şu süpürgeyi de ortalığı süpür bakayım. <laughs> ne oluyor gene orada? Aman bıktım karımdan. Aa. Ben ne bıktım? Ben de sizin dırdırınızdan bıktım ama bundan sonra ne sen sinirleneceksin... ...ne de sen ağlayacaksın. Size bir sürprizim var. Neymiş o bakalım? Gırgır. Gır. gır. <laughs> Aa, ne bakayım bana? Eksik olma evladım, Allah razı olsun. Gırgır gır girdi, dırdır dır bitti. <laughs> Görüyorsunuz ya, gırgır <laughs> gır gır olan evde dırdır dır dır olmaz. Anlaşıldı, anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? İşte bir gırgır gır sayesinde nihayet gelin kaynana kavgası da son bulmuş. Gırgırla süpürmek zevk. Her manın sevgilisi gırgır gır halı.